Dünyadan yıldızlı gökyüzüne bakarken evrende kaç yıldız olduğunu hiç merak ettiniz mi? Sizin gibi bilim insanları da bu soruyu araştırdı. Dünyadan binlerce yıldız görebiliyor olsak da bunlar evrendeki tüm yıldızların yalnızca çok küçük bir kısmını temsil ediyor. Bazı yıldızlar görülemeyecek kadar uzakta. Gözlemlenebilir evren yaklaşık iki yüz trilyon yıldız içeriyor olabilir. Yani iki yüz bin milyar yıldız. Böyle bir miktarı nasıl hayal edebiliriz? Gözlemlenebilir evrende dünyadaki kum tanelerinden daha fazla yıldız vardır. Dahası, her bir yıldızı bir kum tanesine dönüştürsek, dünyayı on santimetre kalınlığında kaplamaya yetecek kadar yıldız olurdu. Sevgili gezegenimiz, dünyanın denizleri, okyanusları, nehirleri ve göllerinin toplamında gözlemlenebilir evrenimizdeki